Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Yasemin. Bugün seninle yine eğitim içerikli ve hatta interaktif bir eğitim materyali üzerine konuşmak ve uygulamalı anlatım yapmak için bir aradayız. Geçen yaptığım Jigsaw Puzzle etkinliğinden sonra hocam bu tarz Web2 araçları ile ilgili daha fazla video çekin önerileri geldiği için bu videoyu çekiyorum. Şu anda bütün canlı derslere konuk olan, uzaktan eğitimin vazgeçilmez bir parçası haline gelen ve her öğretmenin her derse entegre ederek uygulayabileceği WordWall'dan bahsedeceğiz. WordWall'da nasıl içerik hazırlanır? Bunun üzerine bir uygulama yapacağız.
Wordwall'la ilgili
İlgili bilmen gereken şu ki ücretsiz olarak giriş yapabiliyorsun. Kayıt yaparken herhangi bir ücret ödemiyorsun ama ücretsiz kullandığın pakette 5 tane içerik oluşturabiliyorsun. 5'ten sonra oluşturmak istediğinde premium'a yükseltmen gerekiyor.
Yani
Ben şimdi size ücretsiz olarak nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Yine videonun detaylarında yükseltme ve yükseltmenin ücretleri nedir ne değildir diye bununla ilgili bilgileri de vereceğim. İstersen daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım.
Google'a World Wall yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan ilk sayfaya tıklıyoruz. Ve ana sayfadayız şu anda. Ana sayfada bakın örnek kaynaklara göz atabiliyoruz ve ilk etkinliğimizi oluşturmak için direkt başlayabiliyoruz. Ancak şunu söylemek isterim. Burada herkese açık bir şekilde paylaşılan etkinlikler var ise örnek kaynaklara bakına tıkladığınızda herkese açık bir şekilde paylaşılan bütün etkinlikleri burada görüp kullanabiliyorsunuz. Mesela spor yapalım var bakın. Müzik çarkı var, okul öncesine yönelik bir çark var. Bunlardan kullanmak istediğiniz olduğunu düşünün. Mesela siz de buna benzer bir şey hazırlayacaksınız diyelim. Mesela tıklayalım şu spor yapalıma bakalım nasıl bir çarkmış. Eğer sizin hazırlayacağınız aklınızdaki içeriğe çok benzerse tekrar hazırlamaya gerek olmadan şuradan paylaş seçeneğine tıklayıp bağlantı al dedikten sonra bu bağlantıyı kopyalayıp gruplarınızdan çocukların online bir şekilde yapması için de gönderebilirsiniz ya da canlı ders sesini Zoom üzerinden açtınız, direkt ekran yansıtarak buradan da oynatabilirsiniz. Bir bakalım içeriğinde ne var. Mesela spor yapalım diyor. Döndür diyorum. Taş kağıt makas oynayarak öğretmenini yen. Karşılıklı öğretmeniyle birlikte taş kağıt makas oynuyor. Çok güzelmiş mesela bu. Bunun gibi bakın şu sağ tarafta etkileşimli yazan yerlerde rastgele tekerlek, rastgele kartlar, rastgele olan bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Kutuyu aç etkinliklerini görebiliyorsunuz. Dediğim gibi herkese açık olan etkinliklerden size uygun olanını direkt buradan da paylaşabilirsiniz. Ama hayır ben kendi etkinliğimi oluşturmak istiyorum diyorsanız ilk etkinliğinizi şimdi oluşturun seçeneğine tıklıyorsunuz. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum.
Bakın şurada çıkan 3 kaynaklarınızın 5 kadarını kullandığınız yazısını görüyorsunuz. Ben 3 tane etkinlik hazırladım bunda daha önce. 5 kere hazırlanabiliyor ve 5 tane içerik oluşturduktan sonra yükseltme seçeneği var. Siz bunu sürekli kullanacaksanız bakın belli bir ücret istiyor zaten sizden. Temel kısım ve ücretsiz platformda 5. Eğer ben daha fazla istiyorum diyorsanız bu şekilde ücretlendirmeleri var. Aylık 13 TL veya 20 TL şeklinde bunları alabilirsiniz. Ben mesela bundan önce 2 tane daha oluşturmuştum. Üçüncü 3 tane oluşturdum. Son 2 tane hakkım kaldı. Şimdi ben size oluşturduğum etkinliklerden bir tane göstermek istiyorum. Aslında kurcalayarak çok rahat bulabileceğiniz bir şey. Mesela ben bunu hazırladım. Bakın. Labirent kovalamacı diye geçiyor bu. Ne diyor bakın. Soru sordum. Aşağıdakilerden hangisi bir meyvedir dedim. Bu labirent kovalamacada tıpkı Pac-Man gibi oklarla ilerletiyoruz bunu. Hangisi bir meyvedir dedim. Çocuğun meyveye gitmesini istiyorum. Gidiyor. Bakın meyveye gitti. Doğru cevabı verdi. Okul öncesi için birazcık zor olabilir belki. Hani klavye ve fareyi kullanma konusunda. Ancak daha büyük yaş gruplarında bunu uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Şimdi labirent kovalamacada bunu gösterdim size. Bir tane de birlikte hazırlayalım istiyorum. İsterseniz çark hazırlayalım, isterseniz kutuyu aç hazırlayalım ama bence çark hazırlayalım. Çünkü herkesin kullandığı ve gerçekten okul öncesinde çok dikkat çeken, çocukların döndürdükçe hoşuna giden güzel bir şey oluyor. Okul öncesi diyelim buna. İsim veriyorum öncelikle yapacağım çarka. Tekerleğin ortasında ne görünsün? Haydi başlayalım yazsın mesela. Yazdım. Şimdi ne üzerine bir çark yapalım biz? Gördük az önce. Mesela spor üzerine var, müzik üzerine var. Evde bir oyun üzerine hazırlayalım. Mesela şunu tıklayalım. Resim ekleyebiliriz, eklemeyebiliriz. Mesela kırmızı bir nesne bulup getir. Çarkta bu geldiğinde kırmızı bir nesne bulsun. Mesela bakalım burada var mı? Kırmızı diyelim. Evet çıktı. Bu rengi de ekledim. Bakın kırmızı bir nesne bulup getir. Mesela sarı diyelim bu sefer. Renklere yönelik bir çark hazırlayalım sizinle. Sarı dedim. Mesela sarıda ne diyelim? Sarı bir nesne bulup sarı ve büyük bir nesne diyelim. Sarı ve büyük bir nesne getir. Kavramları buraya serpiştirebiliriz. Mesela şimdi turuncu diyelim.
Turuncu ve çok küçük bir nesne getir dedik. Bu arada şunu ağır bir nesne getir. İstersem ekleyebilirim, istersem eklemeyebilirim. 4 tane şu anda benim çarkımda 4 tane dilim var. Bunu istersen bakın öğe ekle diyerek 5, 6, 7, 8, 9, 10 istediğim kadar arttırabilirim veya azaltabilirim. Bu arada her branş bunu kullanabiliyor. Bakın burada matematik sembolleri var. Matematik üzerine, sınıf öğretmenlikleri, Türkçe, her türlü etkinliği uyarlayabiliriz. Dediğim gibi ben şimdi benim örnek olsun diye yapmak istediğim için 4 tane kutucuklu bir çark hazırladım. Bitti diyorum bakın. Bitti dediğim anda bana direkt oyun hali gelecek. Başlat diyorum. Döndür diyoruz mesela. Ne çıktı bakın. Mavi ve ağır bir nesne getir. Çocuklarla canlı dersteyim. Zoom'dan bunu ekrana yansıttım. Diyorum ki işte çevir çarkı, çocuk çeviriyor ve çıkan sonucu okuyorum ona. Hadi koş bakalım, mavi ve ağır bir nesne getiriyorsun bize diyorum. Bekliyoruz o arada. O arada müzik açabiliriz. Bunu her türlü etkinlikle uyarlayabiliriz. Burada hem kavramları işte kendi etkinliğinizi oluşturmak için çok fazla seçeneğiniz var.
Dediğim gibi
Eşleştirmeden tutun, testten, rastgele tekerlekten, grup sıralaması. Bu arada size ilk gösterdiğim labirent kovalamacı oyunuydu benim o hani labirent oluşturduğum. Çok güzel bir site. Ve 5 taneye kadar oluşturabiliyorsunuz. Ona çözüm şöyle geliştirebilirsiniz. 5 tane oluşturduktan sonra farklı bir e-mail adresiyle girip 5 tane daha oluşturabilirsiniz. Ya da zaten üyelikleri gördüğünüz gibi çok da yüksek meblağlar değil. Üyelik de alabilirsiniz. Üyelik aldığınızda sınırsız şekilde içerik oluşturabiliyorsunuz. Ama şu örnek kaynaklara bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın daha fazla göster dediğimde sayıları biliyorum. 1. sınıf için, 2. sınıf onluk birlik bulmaca, o kadar az önce renk ve kavram üzerine gittik. Mesela bakın burada başka bir hocamız yapmış. Bul getiri döndür diyelim. O direkt nesneyi bul getir demiş mesela. Top ya da yuvarlak bir nesne bul getir demiş mesela. O kadar güzel ki.
Bugün World Wall'u inceledik. Bir tane içerik oluşturduk ama diğer öğretmen arkadaşlarımızın oluşturduğu pek çok içeriği de görüp uygulayabilme şansı yakaladık. Sen de kendi içeriklerini hazırladığın zaman eminim ki öğrencilerin bu duruma çok sevinir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim. Kanala abone olduktan sonra zil seçeneğine tıklarsan bu tarz video içerikleri her geldiğinde sana bildirim gelecek ve hemen izlemiş olacaksın. Eğer yine bu konuyla ilgili daha farklı video önerilerin olursa da bana Instagram'dan yazabilirsin. Mutlaka değerlendirip onun üzerine de video çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.